Kısa bir aranın ardından Hayatın İçinden programımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dedik ki 0-5 yaş çocuk psikolojisi üzerine konuşacağız. Uzman psikolog Şebnem TÜRKDALI TEMİZOCAK bizlerle birlikte. Hemen canlı yayın telefon numaramızı hatırlatalım. 0-5 yaş arası çocukları, torunları, yeğenleri olan varsa ve merak ettikleri sorular varsa 0 232 alan koduyla 488 77 30 diyoruz. Hoş geldin.
Hoş bulduk, merhaba, iyiyim.
Nasılsın? Harikasın. <laughs>
Teşekkür ederim, sağ olun.
Evet, canlı yayın telefon numaramızı da verdik. Hemen başlayalım istersen. Süremiz de çok az.
Tabii ki.
0-1 yaş dönemi. İlk başta böyle başlayalım. 0-5 yaş dedik ama 0-1 yaş dönemi nasıl bir dönemdir? Yani bu bebeklik dönemi diyelim.
Evet.
Neler söylersin?
Bu dönem bebeğin annesiyle bir bütün olduğu, kendisini onun bir parçası zannettiği bir dönem. O dönem çocuk daha kendisinin bir birey olduğunu bilmiyor. O yüzden de hep annesiyle birlikte olma ihtiyacı var. Bu dönemde işte annenin görevi onu beslemek, onun altına almak ve her türlü ihtiyacını o ağladıkça karşılamak. İlk aylarda bunu hemen yapmasını öneriyoruz annenin. Çünkü hemen ihtiyaç duyduğunda hemen karşılansın ister.
Evet, değil mi?
Çünkü o bağ ve o güven duygusunun oluşabilmesi için. Ama sonra aylar geçtikçe, 3 aydan sonra yavaş yavaş birazcık beklemeyi öğrenmesi lazım. Böyle hemen ağlar ağlamaz, hemen meme, hemen...
Evet, bu çok önemli.
Evet, 3 aydan sonra birazcık daha o becerileri kazanmasını istiyoruz biz bebeklerin. O yüzden de birazcık daha böyle işte anne mamasını yapana kadar bekleyebilmeyi öğrenmesi lazım. Yine bebek ağlar o arada ama böyle ay ağladı hemen ağzına emzik verelim gibi bir telaş içerisinde olmamayı öneriyoruz annelere. Ve 6 aydan sonra zaten işte ek gıdalar başlıyor. Bebek oturmaya başlıyor.
Evet.
Fiziksel olarak gelişiyor. İşte etrafının daha çok farkına varmaya başlıyor. Sonra yavaş yavaş işte emeklemeye başlıyor. Bir yaşın sonuna doğru da artık yürümeye başlamasını bekliyoruz. Tabii bu gelişimsel dönemler neden önemli? Çocukta eğer bir sorun varsa bu dönemlerdeki o gelişimler farklı olabiliyor.
Evet.
Bazen çocuk bazı şeyleri daha erken yapabilir. Bazı çocuklar bazen geç yapabilirler. Erken yapıyor olması güzel bir şey, iyi bir şey ama geç yapıyorsa bazen bir sorun olabilir diye anne babanın o süreci iyi takip etmesi gerekiyor.
Doğru.
Eğer gelişiminde bir gerilik ya da bir sorun varsa mutlaka orada bir uzmana danışılması gerekebilir.
Doğru.
O yüzden de gelişim dönemleri erken çocuklukta çok önemli. Çünkü erken müdahale etmek gerekebiliyor.
Önemli, evet.
Çünkü bazen anne sütü alan bir bebek mesela yeterince beslenemiyor. Çünkü siz emzirdiğiniz için yiyor ve doyuyor zannediyorsunuz. Oysa ki süt azaldığı için çocuk doymuyor ve fiziksel olarak gelişmiyor. Fiziksel olarak gelişmesi geri kaldığı gibi duygusal olarak gelişimi de geri kalıyor. O yüzden o gelişimler hep çok önemli. Zaten işte erken çocuklukta her ay çocuk doktoruna gidilmesi, kilosunun boyunun ölçülmesi, onlar o nedenle çok önemli.
Doğru.
Çünkü bir gerilik erken yaşta varsa sonra yok olmuyor. Maalesef o artarak devam ediyor. O yüzden de erken dönemde bebeklikten itibaren çocuğun o hem duygusal gelişimini hem fizyolojik gelişimini iyi takip etmek lazım.
Evet. Peki bu dönemde bebeğe kim bakmalı?
Hmm.
Hani biraz önce hani dedin ya işte anne baba bu gelişim süreci içerisinde çok dikkat etmeli, uyanık olmalı.
Hı hı. Hı hı.
Bebek nasıl bırakılır? Kim bakmalı?
Şöyle, yani tabii mümkünse 0-1 yaşta keşke hani anneler bakabilseler.
Kimse bırakmak istemiyor belki. Değil mi? Değil mi aslında?
Çünkü biraz önce de söylemiştim ya, çocuk henüz daha kendisi annesinin bir parçası, kolu bacağı gibi hani bir uzvu zannediyor.
Evet.
O yüzden de ondan çok uzun süreler uzaklaştığında kaygıya kapılabiliyor.
Doğru.
O yüzden güvenli bağlanmanın oluşması için biz mesela ilk bir yılda yatılı bırakılmamasını öneriyoruz çocukların. Yani bir 24 saat çok uzun bir zaman.
Evet, çok önemli. Evet.
Ama yani hani belki işte birkaç ilk 3-4 aydan sonra birkaç saatlik güvenli bırakılmalar. O bırakılmalar da mutlaka güven duyduğumuz birine olmalı. Örneğin anneanne olabilir, babaanne olabilir. Çocuğun yakınında olan, güven duyacağı bir kişi. Bazen tabii anneanne babaanneleri olmuyor.
Evet.
Güvenebileceği bir bakıcı da olabilir ya da bir yardımcı, bir akraba olabilir. Ama çocuğun bir kişiye bağlanma ihtiyacı olduğu için o bakan kişinin de çok çeşitli olmaması önemli. Çünkü bazen işte bazen anneanne, bazen babaanne, bazen bakıcı, bazen anne, bazen baba olduğunda bu sefer çocuk kime bağlanacağını bilemeyebiliyor. O yüzden de bu noktada o diğer kişinin, annenin yerine rol alacak kişinin iyi seçilmesi lazım ve bebeğin sıklıkla o bir ya da değişen iki kişiyle olması daha sağlıklı.
Evet. Hassas bir dönem. Bir telefon numaramızı tekrar hatırlatalım.
Evet, evet, güvenli bağlanma. Tabii ki.
Evet sevgili seyirciler, 0-5 yaş çocuk psikolojisi üzerine konuşuyoruz. Hemen canlı yayın telefon numaramızı hatırlatalım. 0 232 alan koduyla 488 77 30 diyoruz. Evet, 0-5 yaş çocuk psikolojisi diyoruz. Evet, yine devam edelim. Çok önemli. Biraz önce dedim ki işte emzik hani işte 3 aydan sonra 3 aya kadar evet istenildiği zaman emzirilecek, maması verilecek.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
3 aydan sonra beklemeyi öğrenecek.
Hı hı. Evet, yavaş yavaş ama tabii bu demek değil ki yarım saat bekleteceğiz.
Hani tabii tabii tabii.
Hani birazcık o mamayı hazırlayana kadar geçen süre, çünkü bazen o kadar anneler panik oluyorlar ki böyle hazır bırakıyorlar.
Evet. Doğru.
Ağlar ağlamaz hemen ağzına veriyor. Oysa ki çocuk belki de acıktığı için ağlamıyor.
Evet.
Belki de işte beni kucağına al diye ağlıyor. Şimdi bebek konuşamadığı için her şey için ağlıyor, yazık.
Evet ya. Doğru. 1 yaşına kadar alınsın.
İşte <laughs> evet, değil mi? Yani hani yemek istiyor olabilir, altı kirlenmiş olabilir, her şey olabilir. Onun için hani böyle bir de çocukların her ihtiyacına göre ağlama şekilleri de aslında farklı farklıdır.
Doğru, doğru.
Onun için birazcık çocuğu durup izlemek, onu gözlemlemek, işte gazı varsa mesela karnını ayaklarını çekerek ağlarlar.
Değil mi aslında? Doğru.
Bir de tabii her çocuğun bireysel ve farklıdır aslında.
Farklı.
Her anne kendi çocuğunun o özel durumunu kendisi hissedebilir.
Doğru, doğru. Bilmeli.
O yüzden de hani birazcık ağlamaya bırakmak da çok sakıncalı değil. Böyle hemen Panik olup böyle hani yemek vereyim o olmadı altını değiştireyim. Hani bu tabii kaygı ve endişe de çocuğa geçen bir şey.
Ağlayınca değil mi? Evet.
Onun için tabii hakikaten bebek ağlayınca insanın eli ayağına dolanıyor gerçekten ama yine de
Sakin. Tabii. <laughs> Düşünsene orada o ağlıyor, eyvah bir şey yapamıyorsun gibi.
evet, yardımcı olamıyormuşum gibi ama hani birazcık hani dediğim gibi tabii ki ilk aylarda öyle hemen kucağa alıp hani ben geldim bak buradayım ihtiyacını karşılayacağım demek önemli.
Evet, evet, doğru. Bekleyeceğim. Ha.
Ama bir yerden sonra böyle kucağa alınmak için ağlamalar falan başlıyor.
Daha güzel, evet.
Onlar da böyle büyüdükçe akıllanıyorlar da.
Tabii. Doğru.
Onun için.
<laughs> Peki emzik dedin.
Hı hı.
Emzik kullanılması doğru mu sence?
Ya şöyle, bu konuda tabii çok çeşitli görüşler var. Yani belli bir dönemde, çünkü o oral ilk doğduğunda bebeğin emme refleksiyle doğuyor ve o da bir ihtiyaç, duygusal da bir ihtiyaç.
Hı hı. Hı hı.
Onun için ilk bir yılda bence emzik emebilir bebek. Ama sonra bıraktırmak zor oluyor diye çocuk doktorları son yıllarda pek önermiyorlar.
Evet.
Ama benim hani şahsi görüşümü soruyorsanız bence emebilir. Ama 4 yaşında hala ağzına emzikle dolaşan çocuklar görüyorum bazen.
Emebilir. Yok, tabii tabii tabii.
Yaşı ihtiyacı tamamlandığında da bırakabilmeyi de öğrenmesi lazım çocuğun.
Evet.
Orada anne babalara görev düşüyor işte. Birazcık ağlıyor.
Alıştırırken.
Evet, yani oradaki o mesela gece uykuya dalarken daha rahat dalıyor bebek ya da bir stresi gerginliği olduğunda o emzikle rahatlayabiliyor.
Evet.
Bence emziği o anlamda kullanabilir. 12 ay ideal bir zaman, 12. ayda da bırakılabilir.
Bırakılabilir. Yani alıştırması kolay.
Ama
Hani ne yapıyorlar? Bazı anneler işte böyle bala, pekmeze, bir şeylere böyle tatlılara bandırarak alıştırıyorlar.
evet, değil mi? Evet, evet, evet.
Ondan sonra da tabii bırakması zor oluyor. Gelelim 2 yaş.
2 yaş.
2 yaş döneminin özellikleri.
Bir.
Evet, 1 yaşına dikkat edeceğiz.
Hı hı. Evet.
Mümkünse anne çocuğuyla iletişim kuracak.
Evet.
2 yaşta neler oluyor?
Evet, yavaş yavaş tabii artık 1 yaşından sonra yürümeye başlıyor, etrafını keşfetmeye başlıyor.
Evet.
O yaşlarda tabii yavaş yavaş böyle hafif kelimeler de başlıyor. Tabii her çocukta bu gelişimler biraz önce de söyledim ya farklı farklı oluyor.
Evet. Evet, farklı.
Kimi çocuk 12. ayda anne diyor, baba diyor, dede diyor, al diyor, ver diyor. Kendisini çok rahatlıkla ifade ediyor.
Hı hı.
Kimisi 12. ayda daha konuşmaya başlayamayabiliyor. Bazıları 14. ayda başlıyor ama bu 1-2 yaş aralığında biz bekliyoruz ki 2 yaşın sonuna doğru artık o konuşma en azından 2 kelimeli, işte anne su ver, anne top at gibi böyle 2-3 kelimelik cümleler kurabilir hale gelmesi gerekiyor.
Değil mi? Evet, olması lazım.
O tabii onunla birlikte o dönemin getirdiği bir inatçılık özelliği oluşuyor. Çocuk ısrarcı oluyor, istediğini hemen elde etmek istiyor. Çocuklar biraz tabii özellikle alıştırılmışlarsa hemen işte ağlayınca hemen meme, hemen su, hemen süt.
Her istediği, evet.
O zaman tabii her şeyi hızla edinmek istiyorlar, hızla sahip olmak istiyorlar ve hiç beklemek istemiyorlar. O yüzden de hani belki bu dönemde birazcık beklemeyi öğrenebilir çocuklar. Yine ağlama devam ediyor bu yaşlarda. Hala daha, çünkü 0-1 yaştan alışkınlar, hani ağlıyoruz, doyuruluyoruz, ağlıyoruz.
Evet, evet.
O yüzden onu unutabilmesi için de hani artık konuşabiliyorsun, sen söylersen ben anlıyorum. Yani hani su istediğinde aa diye bağırmak değil de su demek ya da bazen işte suya değişik bum bum diyorlar, başka şeyler söylüyorlar.
Evet.
Ama biz biliyorsak, çünkü anneler genelde bilirler mesela, hani oluyordur size de. Çocuk bir şey söylediğinde aa işte su istedi.
Değil mi?
Aa, evet, anneler çocuklarının dilinden evet anlıyorlar.
Çünkü evet. Devamlı birlikte çocuğu tabii anlıyor.
Onun için hani onun için hangi kelime varsa onu söylediğinde vermek. Diğer türlü mesela artık bir yaşında olmadığı için çocuk ağladığında hemen onu doyurmak, ağladığında hemen ona su vermek durumunda değiliz. Artık kendisini bazen de beden diliyle, yani konuşamayan da ıh, ıh, ıh yaparak kendisini ifade ediyor ama bizim amacımız tabii onun gelişimine destek olmak olduğu için nasıl kendisini daha iyi ifade edebiliyorsa o şekilde etsin istiyoruz ve o ilkel halden gelişmiş hale geçtiği için de o ilkel davranışlarını çok pekiştirecek şeyler yapmamaya çalışıyoruz.
Evet. Evet.
Bazen tabii hoşumuza gidiyor o bebeksi davranışları falan.
Tabii, evet, evet.
Anneler o yüzden de böyle öyle bebek bebek şeyler yaptığında böyle aman ne güzel işte benim küçük oğlum, küçük kızım gibi seviyorlar. Onlar da tabii çocukların daha bebeksi davranmasına sebep olabiliyor.
Ona da dikkat edeceğiz.
Evet.
Gerçekten çocuk büyütmek, eğitmek inanılmaz zor.
Evet, gerçekten öyle.
Evet, hani böyle daha dur 2 yaştayız anlatıyor.
<laughs> Evet, değil mi?
<laughs> Bir de bunu bilirse.
Yani her yaş ayrı zor.
Evet.
Çünkü ne çok fazla yapmalısınız ne de az. Zaten patolojiler öyle oluşuyor.
Büyük bir denge.
Yani mesela çok bakım alan çocuklar da çok patolojik oluyorlar. Yani biraz önce söyledim ya, ağlamadan meme verildi, ağlamadan emzirdi.
Evet.
Her şeyin fazlası zararlı. Ama az yaparsanız işte çocuğu çok ağlatmak da zararlı. O dengeyi tutturabilmek, yani anne olabilmek gerçekten, baba olabilmek de tabii çok zor.
Yani. Zor. Bence en zor meslek diyebiliriz aslında.
Çok zor. Evet, ebeveynlik, anne babalık gerçekten en zor meslek.
<laughs> Hele bir de evet. Bir de layıkıyla yapanlar için özellikle hani yapamayan bir grup da var.
Evet, evet, gerçekten.
Onu da hani bir kenarda bırakıyoruz.
Evet, maalesef var.
Peki 2 yaş sendromu. Bir de böyle bir durum var.
Evet, evet, değil mi?
Yani etraftan da duyuyoruz. Nedir bu 2 yaş sendromu? Ne yapmak lazım?
2 yaşında bu işte ısrarcılık, biraz önce de söylemiştim ya, çocuk her şey için ısrar etmeye başlıyor. O dönemde bunu öğreniyor ve ısrar ettiğinde de bazen bazı şeylerin olduğunu fark ediyor.
Evet.
O yüzden hani terrible two da derler böyle, eyvah hani 2 yaş sendromu başlıyor diye. Şimdi bu tabii daha hani bir 10 senelik bir şey, yani bizim çocukluğumuzda yok daha 2 yaş sendromu diye bir şey, bilmiyorum.
Yani evet.
Hani annelerimiz böyle bir şeyle uğraşmışlar mı ama şimdi tabii anne babalar çok ilgililer.
Tabii.
Böyle internetten araştırıyorlar, bakıyorlar, uzmanlara gidiyorlar, soruyorlar. Öyle olduğu için de hakikaten bu dönem çocuğun ısrarcı olduğu bir dönemdir. Ama böyle çocuk ısrarcı diye aman her istediğini yapalım, ne isterse olsun gibi bir yaklaşım içerisine girmemeliyiz. Ama aynı zamanda çok baskı da yapıp her şey hayır da dememeliyiz.
Değil mi ama evet.
Biraz önce söylediğim gibi. Yani ne çok vereceğiz ne çok yasaklayacağız. O yüzden hani belki o dönemde birazcık daha serbest alan bırakmak olabilir çocuğa. İşte ufak tefek özgürlük alanları olmalı. Ama mutlaka kurallar ve sınırlar da olmalı. Çünkü çok serbest bırakıldığında çocuk ne yapacağını bilemez.
Ne giyeceğini bilemez, ne yiyeceğini bilemez.
Değil mi? Evet.
Kendisi için hiçbir şeyi o bilmiyor. Anne baba olarak biz onun için biliyoruz ve onun için doğru olanı söylememiz lazım. Bazen belki de ısrar etmemiz lazım. Bu dönem öyle bir dönem. Biraz anne baba ile çocuk arasında mücadelelerin olduğu, birazcık evet inatlaşmaların olduğu bir dönem ama 3 yaşına geçince bir anda böyle eğer doğru yönetebilmişsek süreci o zaman bitiyor.
Eyvah eyvah. İnatlaşmaların olduğu belki de, değil mi? Duruluyor.
Ama bitmemişse o zaman bir şeyleri yanlış yapmış olabiliriz ya da çocuğumuzla ilgili başka bir takım sorunlar olabilir.
Evet.
O zaman yine bir uzman desteği ya da süreci bir gözden geçirmek belki de gerekiyor.
Şart.
Çünkü 3 yaşla birlikte çocuk birazcık daha yumuşamaya başlıyor.
Gerekebiliyor. O zaman 3 yaşta devam edelim.
3 yaşında neler oluyor?
<laughs> Bir telefonumuz varmış galiba.
Tabii ki.
Telefondan sonra 3 yaş demişken onunla devam edeceğiz. Merhaba.
Merhaba.
Buyurun, dinliyoruz sizi.
Ben Raşide Öz.
Buyurun Raşide Hanım.
Benim torunum var. Bu Kasım'da 3 yaşını dolduracak erkek.
Allah bağışlasın.
Daha konuşmuyor. Sadece anne diyor, baba diyor.
Hı hı.
Anne demiyor pardon, baba diyor, dede diyor.
Hı hı.
Her şeyi anlıyor.
Hı hı.
Her şeyi çok güzel zekası yani benden güzel anlıyor.
Hı hı.
Ama konuşmuyor. Niye konuşmuyor bilmiyoruz.
Peki nesneleri tanıyor mu siz? İşte arabanı getir, topunu getir dediğinizde tanıyarak size getirebiliyor mu?
Evet. Getiriyor. Evet, her şeyi getiriyor.
Hı hı.
Biliyor, duyuyor diyorum. Ha, duymasa hepsini biliyor yani.
Hı hı.
Dediğim gibi benden akıllı.
Hı hı.
Gidip suyunu içiyor. Mesela kakasını söylemiyor daha. Dün mesela kakasını yapmış, hemen bezini alıyor, ıslak mendilini alıyor, yapıyor.
Hı hı. Hı hı.
Annesine yani al diyor.
Hı hı. Peki.
Al demesine getiren her şeyi biliyor ama konuşmuyor.
Hı hı. Hı hı. Daha önce ailede anne ya da babada geç konuşma davranışı olmuş muydu acaba, biliyor musunuz?
Yok olmadı, konuştu yani. 2 tane çocuğum var, ikisi de konuştular.
Hı hı. Yani normalde tabii 3 yaşına kadar konuşma becerisini kazanılmış olmasını bekleriz. Ama her şeyi anlıyor diyorsunuz.
Evet.
O yüzden de şu an tam kaç aylık?
Hı hı.
36 ayı tamamladı mı?
İşte tam bu Kasım'ın 27'sinde 3 yaşında dolduracak.
3 yaşını dolduracak, evet.
Bitiyor, evet.
Yani şöyle, tabii şu an artık en azından bazı kelimeleri söylüyor olması gerekirdi. O yüzden de konuşmanın gecikmesi sonrasında başka gelişim alanlarını da etkiliyor.
Evet.
İşte konuşmayı öğrenemediği için tuvalet eğitimini de mesela normalde 2 yaşın sonunda olmasını bekleriz. O yüzden o da gecikiyor. Ama tam konuşma oluşmadan tuvalet eğitimi için zorlamamanız da gerekiyor. O yüzden belki bir konuşma terapistinden yardım alabilirsiniz.
Yok, zorlamıyoruz.
Belki bir uzman psikolog tarafından bir genel gelişim değerlendirmesi isteyebilirsiniz. Ama siz evde neler yapabilirsiniz? Böyle resimli kitaplar vardır. Onlarla nesnelerin isimlerini söylemek, Çocukla sıklıkla konuşmak. 3 yaşından itibaren bir anaokulu, bir kreş. Çünkü kendi akranlarıyla daha iyi ilişki kuruyorlar ve onlardan daha hızlı öğreniyorlar. Bol bol böyle parka götürüp kendi akranlarıyla, kendi yaşıtı çocuklarla oyun oynamasını sağlamak onun o sürecini hızlandıracaktır. Her şeyi anlayabiliyor ve ifade ediyorsa büyük olasılıkla çok ciddi korkulacak bir şey yok ama yine de çocuğu görmeden tabii yanlış bir yönlendirme yapmak istemem. Onun için bir uzman görürse iyi olur çünkü 3 yaş gerçekten önemli bir yaş. Belki hani konuşacak bir hiçbir sorun olmayacak ama diğer gelişim basamaklarını öteleyeceği için biz istemeyiz ki daha da geciksin konuşması. Çünkü diyorsunuz ki zeki, akıllı, her şeyi anlayabiliyor. Eğer bu konuşma biraz daha gecikirse sonrasında işte dikkat eksikliği, öğrenme bozukluğu gibi okul yıllarında sorun yaşama riski artıyor. O yüzden o riskleri elimine etmek için bu konuşma sürecini biraz hızlandırabiliriz. Onun için de bir uzman yardımı alabilirsiniz.
Tamam, teşekkür
Teşekkür ederiz.
Rica
Sağ olun.
ederim.
Biz de teşekkür ediyoruz.
ederim.
İyi günler diliyoruz.
İyi günler.
Sağ olun. Evet, 3 yaş dedik. 3 yaşın özellikleri ve anaokuluna ne zaman başlamış?
Evet.
Şimdi süremiz de azalıyor.
Evet.
Ben ona göre hani biraz şey yapıyorum.
Evet, evet tabii.
Evet.
Şöyle 3 yaşından itibaren artık 36. ayı tamamlayan çocuk sosyalleşmeye başlıyor zaten. Diğer insanlarla daha iyi ilişkiler kurmaya başlıyor.
Hı hı.
Zaten konuşuyor olduğunu da düşünüyoruz. Genelde konuşmuş oluyorlar çocuklar. O yüzden kendisini ifade ediyor. O yüzden 3 yaşından itibaren artık çocuk sağlıklı olarak ebeveynden ayrılabilir ve orada akranlarıyla ilişki kurabilir ve oyun oynayabilir. Aynı zamanda da tabii o işte kuralları öğrenmek, sırasını bekleyebilmek, paylaşmayı öğrenmek. Çünkü çoğu çocuk tek çocuk artık ya da yani hani kardeşi olsa da ya okula gidiyor.
Tabii.
Yani çok fazla paylaşmayı öğrenemiyorlar. Onun için 3 yaşından itibaren artık biz öneriyoruz anaokuluna gitmeyi. 3 yaşından önce daha o ilişki mesela 2 yaşında henüz daha grup oyunları oynama becerisini geliştirmiyor çocuklar. Paralel oyun dediğimiz yan yana işte o kendi oyuncağıyla oynuyor, öbürü de yanında oturuyor kendi oyuncağıyla oynuyor.
Evet.
O şekilde oynuyorlar. Ama 3 yaşından itibaren artık hani karşılıklı oyuncağı paylaşarak oynamaya da başladığı için o yüzden anaokuluna gidebilir. Yine bu çocuğumuz için de o hızlandırıcı olacaktır. O yüzden de onu önerdim. Çünkü çocuklar kendileri gibi olan küçük şeylerden daha çok öğreniyorlar. Yani bizden öğrendiklerinden çok daha fazlasını onlardan öğreniyorlar. Onun için yarı zamanlı da olabilir. Bir anaokuluna mutlaka artık 3 yaşından itibaren gitmeli çocuklar.
Gitmesi lazım. Evet, buradan da bunu belirtmiş oluyoruz. Vallahi bir program daha yapacağız. Çünkü süremiz bitmiş.
Öyle mi?
4 yaşta kaldık. 0-5 yaş dedik. 0-3 yaş olsun artık şimdilik.
Bugünlük.
<laughs> Bir sonraki programımızda tabii ki Şebnem Temiz Ocağı tekrar programımıza alacağız ve çocuklarımızın yaş psikolojisini konuşacağız. Çok teşekkürler. Ayaklarına sağlık programımıza katıldığın için.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Önümüzdeki günlerde programımızın devamı niteliğinde tekrar bir program yapalım.
Tabii ki.
Yapalım.
Evet sevgili seyircilerimiz, uzman psikolog Şebnem Türkdalı Temiz Ocak'a çok teşekkür ediyoruz. 0-5 yaş çocuk psikolojisi dedik ama 0-3 yaş çocuk psikolojisini bugün konuşabildik. Programımızın tekrarını gece bülteninden sonra izleyebileceğiniz gibi internet sayfamızda da bulabilirsiniz. Sevgiyle kalın efendim, hoşça kalın.
Havasına, suyuna, taşına, toprağına, bin can feda bir tek dostuma. Her